Tarih, bazı liderleri sakin bir çağın kahramanı olarak yazar, bazılarını ise çağları paramparça eden bir güç olarak. Ve bugün anlatacağımız isim, yalnızca bir hükümdar değil, bir çağın yönünü değiştiren, kıtaları titreten, medeniyetlerin korku ile anmayı tercih ettiği bir figürdür. Atilla, dünyanın dört bir yanında bilinen lakabıyla Tanrı'nın kırbacı, o Roma'nın bir zamanlar yenilmez dediği ordular, Atilla'nın atları karşısında birer birer geri çekildi. Şehirler boşaldı, krallar diz çöktü, imparatorlar onun taleplerini yerine getirmek için birbirleriyle yarıştı. Bu belgeselde, Atilla'nın çocukluğundan son seferine kadar, Hun İmparatorluğu'nun yükselişinden, Avrupa'nın dengesini sarsan savaşlara kadar, bir hükümdarın nasıl bir efsaneye dönüştüğünü adım adım izleyeceğiz. Atilla, milattan sonra üç yüz doksan beş yılı civarında Avrupa Hunlarının en güçlü döneminde dünyaya geldi. Çocukluğu savaşın, avcılığın ve bozkır disiplininin gölgesinde geçti. Bozkır'da bir çocuk daha konuşmadan önce ata binmeyi öğrenirdi. Kılıç, okay, yay, Hun toplumunda bunlar bir silah değil, bir yaşam biçimiydi. Atilla da bu dünyanın içinde büyüdü. Hun soylu ailesi. Onu krallık saraylarında değil, sert rüzgarların, uçsuz bucaksız bozkırların ve sürekli hareket halindeki kabilelerin arasında yetiştirdi. Genç Atilla, erken yaşlardan itibaren diplomasi ve savaş taktikleri üzerine eğitildi. Roma'da rehin olarak bulunması, onun dünyayı yalnızca bozkırdan ibaret sanmamasını sağladı. Roma'nın gücünü gördü ama aynı zamanda zaaflarını da fark etti. İleride bu zaaflar onun en büyük silahı olacaktı. Bir imparatorluğu ayakta tutan yalnızca hükümdarın gücü değildir. Arkasındaki ordunun disiplini, yeteneği ve savaşma iradesidir. Hun ordusu, dönemin en hızlı hareket eden, en yıpratıcı ve en ölümcül askeri gücüydü. Atilla'nın savaşçı gücünü açıklayan temel özellikler. Hun atlıları bir günde yüz elli kilometre yol alabilirdi. Hareket halindeki at üzerinde bile ölümcül isabet, düşmanı çevreleyen sahte geri çekilmeler, pusular, gece baskınları, Hunların gelişi, düşman için zaten moral çöküşü demekti. Hunlar çarpışmayı yalnızca fiziksel bir mücadele olarak görmezdi. Düşmanı zihinsel olarak yormak, korkutmak ve çaresiz bırakmak için planlanmış bir savaş düzenine sahipti.
Atilla, bu ölümcül savaş makinesini kusursuz şekilde yöneten komutandı. Amcası Rua'nın ölümünden sonra kardeşi Bleda ile birlikte Hun tahtına geçti. Ancak bu iktidar ortaklığı kısa sürdü. Kaynakların çoğu Atilla'nın bir süre sonra tüm yönetimi eline aldığını, Bleda'nın ise bu süreçte ortadan kalktığını yazar. Atilla tek başına hükümdar olduğunda Hun İmparatorluğu artık durdurulamaz bir güçtü. Onun liderliğinde Hun sınırları genişledi, kabileler tek bir sancak altında toplandı, ordu güçlendi, Avrupa'nın dengesi temelden sarsıldı. Atilla'nın hedefi bölgeleri işgal etmek değil, imparatorluklara hükmetmekti. Atilla'nın yükselişinin ardından Roma'nın kapıları sallanmaya başladı. dört yüz kırk bir yılında başlayan seferlerde Hun ordusu Balkanlara doğru ilerledi. Kale duvarları Hun gülleleriyle parçalandı. Şehirler savunma bile edemeden düştü. Atilla, askeri gücünü yalnızca savaş alanında değil, diplomatik masada da gösterdi. dört yüz kırk yedi seferi yenilmezliğin kanıtı. Bu sefer, tarihin en yıkıcı Hun saldırılarından biriydi. Hun ordusu Tuna'dan güneye indi, Balkanların savunmasını çökertti, Roma'nın kalbine doğru ilerledi. Roma imparatorları Atilla karşısında barış istemek zorunda kaldı. Büyük miktarlarda vergi, toprak düzenlemeleri ve teslimiyet, hepsi Atilla'nın bir bakışıyla gerçekleşiyordu. Atilla'nın en büyük seferlerinden biri, Batı Roma üzerine yaptığı ünlü Galya Seferi'ydi. Avrupa tarihinin kırılma noktalarından biri olan Katalaun Ovası Savaşı patlak verdi. Hun ordusu karşısında Franklar, Vizigotlar, Romalı birlikler, Alanlar, Burgondlar, yani neredeyse tüm Avrupa birleşmişti. Ama Atilla için bu yalnızca yeni bir meydan okumaydı. Katalaun Ovası, tarihin en kanlı çarpışmalarından biri savaş, günlerce süren bir ölüm dansına dönüştü. Hun okları gökyüzünü kararttı, atlı birlikler düşman hatlarını paramparça etti. Vizigot kralı Theodoric savaşta öldürüldü. Savaşı kesin olarak kimsenin kazandığı söylenemez ama bir gerçek vardı: Avrupa, Atilla'nın durdurulamaz bir güç olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Savaşın ertesi yılı, Atilla ordularını bu kez İtalya üzerine sürdü. Roma kapıları artık savunmasızdı. dört yüz elli ikide Hun ordusu Alplerden indiğinde İtalya'nın taş sokaklarını bir sessizlik kaplamıştı. Şehirler boşaldı, halk kaçtı, Roma çöküşün eşiğine geldi. Atilla'nın ilerleyişi karşısında Roma'nın tek silahı vardı: diplomasi. Papa Aileo, Atilla ile görüşmek üzere gönderildi. Tarihi anlatılar, bu buluşmanın Atilla üzerinde derin bir etki bıraktığını söyler. Kimine göre Atilla, Papa'nın sözleriyle barışa ikna oldu. Kimine göre lojistik ve salgın hastalık riski nedeniyle geri çekildi. Ne olursa olsun sonuç açıktı. Roma Atilla'yı durduramadı. dört yüz elli üç yılı Avrupa'yı on yıl boyunca titreten fırtına dinecekti. Atilla, evlilik töreni sonrası gece içinde öldü. Kaynaklara göre aşırı burun kanamasından veya ani kalp rahatsızlığından hayatını kaybettiği yazılır. Düşmanları zehirlenme ihtimalini de öne sürer. Onun ölümü Hun İmparatorluğu'nun kırılma noktası oldu. Kabileler arasında çıkan iç savaş, imparatorluğu kısa sürede dağıttı. Ancak Atilla'nın adı ne savaşla, ne zaferle, ne de ölümle unutuldu. O artık bir hükümdardan daha fazlasıydı. Bozkır'ın efsanesi, Roma'nın karabasanı, dünyanın gözünde Tanrı'nın kırbacı. Atilla, ardında yalnızca fethedilmiş şehirler değil, yeni bir çağın başlangıcını bıraktı. Hunların Avrupa üzerindeki baskısı, göç çağını başlattı, Roma İmparatorluğu'nun zayıflamasını hızlandırdı, modern Avrupa'nın etnik ve siyasi yapısını bile şekillendirdi. Bugün bile bir liderin adı korkuyla anılıyorsa, o lider gerçekten tarihin akışını değiştirmiştir. Atilla böyle bir liderdi. Asırlar önce Bozkır'ın rüzgarına karışan bir savaş narası, bugün hala tarih kitaplarının sayfalarında duyuluyor. Atilla geldiğinde dünya titrerdi. O yalnızca bir imparator değil, dengeyi sarsan güç, çağa yön veren savaşçı, ateşin içinden yürüyen bir hükümdardı. Ve onun hikayesi insanlığın belleğinde ebediyen yaşayacak.